Alo Feride ne haber? Fena değil Ahmet senden ne haber? Ne demek fena değil kız? Bir şey mi oldu? Ya Ahmet bugün bir hasta bile gelmedi ya. Bir hasta bile. Öldüm sıkıntıdan. E iyi işte dinlenmişsindir. Ya yok ne dinlenmesi ya. Daha çok yoruldum. Vallahi insan çalışmayınca daha çok yoruluyor. Allah Allah. Ya bir de şey. Ney? Ya yok senin de canını sıkmayayım şimdi. Söyle lan ney? Ya... Hastanede birileri arkamdan çok kötü doktor diye söylenti çıkarmış. Aa, kim? Kim yapar böyle bir şey ya? Ya bilmiyorum Ahmet, birileri yapmış işte. Ya o kadar çok Feride yaramaz demişler ki arkamda. Hemşire çıkış kağıdına imzalatırken adımı Feride yaramaz yazmış ya. Feride üzülme ama. Biri de demiş ki Ahmet Feride sağ ayakla sol ayağı ayırt edemez bile de demiş. Ya ben bir kere Adı da gündeme geldi ya. Allah kahretsin ya. <laughs> ya bıktım bu ülkeden ben ya. Var ya üç hafta bile bekleyemiyorum gitmek için. Gideceğim ve bir daha geri dönmeyeceğim ben ya. Feride kapat yavrum. Tünele giriyorum ben. Seni ya. daha sonra ayıracağım. Kapat. Kapat. Ulan kim dedi sağ ayağıyla sol ayağını ayırt edemez diye. Kim dedi? Bana bakmayın ben demedim. Ahmet. Ellemeyedik iyidir an. Vallahi bak kız acayip şekilde motive oldu biliyor musun? Ülkeden ayrılmak için. Ölmek var dönmek yok kardeşim. Plan C o halde. Gaza gelme hemen! Tamam bir dur, bir dur bir tamam, bir sus ya! Gazlanmasın mısın oğlum sen? Bir oturalım, bir düşünelim, düşünelim. Murat Akıl Ahmet, öfkeyle kalkan zararla oturur. İyice düşünmeden hareket etmeyelim. Bence de. Tamam lan sen bir şey demesen de olur. Allah Allah gerek yok ikna oldum ben tamam. Gidelim o zaman adam gibi oturalım bir düşünelim. Yalnız ben bir şey yapmaya kalkarsam bu arada beni engelleyin gençler. Ha? Şöyle teyzemin evladı. Arabayı sür. Tek seferde çalıştı ya lan. Ulan Murat tarz diyorum bu tarz tarz. Din, dinle! Ne konuşuyorsunuz kendi aranızda? Dinle buraya ver dikkatini. Hadi, Romalı kardeşlerim, operasyon Ferici'yi devreye sokuyorum. Ahmet, Allah aşkına şunu doğru düzgün anlat ya. Ekstra motivasyon oluyor sanıyorsun da olmuyor kardeşim, olmuyor. Tamam ulan. Allah Allah. Feride'nin hayatını güzelleştirme operasyonunda öyle tek bir yere abanmak yerine sistematik çalışacağız yavrularım. Anladınız mı? Feride yengenizin hayatını parça parça düzelteceğiz. Parça parça. Misal, bak buraya. Bir, ev hayat. iki iş hayatı. Üç, gündelik hayat. Bak buraya, bak buraya. Dört, aşk hayatı. Birinci adım, ev hayatı. Bir kere Feride yengeniz bana evde dediydi ki... Kendi kendini temizleyen bir ev yapsınlar Ahmet. Yemin ediyorum dakikasında satın alacağım. Tut bir kadın temizlesin Feride. Vallahi mi lan? Aa, bak bu benim hiç aklıma gelmemiş. Ahmet kalem var, kalem var. Benim bunu yazmam lazım. Ya şapşal. Zaten evimi başkası temizliyor. Daha iyi temizleyemiyorlar. Yani böyle kıyı köşe görünmeyen yerleri hiç almıyorlar. Açsana yani. sesini. Başından e, kötü bir evlilik geçmiş. Sonu hüsranla bir... Yani. Romalı kardeşlerim! Sadi karışma sıçarım diz kapağına ha. Yeter ulan. Allah Allah. Oğlum ben motive oluyorum lan. Siz olmayın bana ne? Hayret bir şey ya. Oğlum var ya Feride yengenizin evindeki çekyatın arkasına bir pislik birikiyor. Bir toz birikiyor. Allah sizi inandırsın. Böyle hani temizlemek istersin ya. Böcek eziyormuşsun gibi hissedersin ha. Ahmet. Ayıp oluyor ama. Kızın arkasından konuşuyorsun bak. Yok be Rüstem abinin arkasından konuşması ya. Ben olayın vehametini anlayın diye şey yapıyorum. Bak bu Estağfurullah. Bu bir gün salak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Benden utandı da temizlemeye yeltendi Sadi. Öldürme dedim ya. Günahtır dedim. Evin dedim beti bereketi o dedim be. Neyi öldürmesi lan? Senin aklın nerede lan? Ha? Senin aklın nerede? Öldürürüm. E ne buraya? Dikkati buraya ver. Bir dakika ya şimdi ben doğru mu anladım? Biz kızın evini mi temizleyeceğiz? Ya oğlum kız evi severse evle arasında böyle inceden bir bağ olursa anlar mısın? Hani gideceği de aklına geldiği zamanlarda burnunun direği böyle hafiften ince ince sızlıyorsa gitmesi de zorlaşır be Cemcir Ha? Abi neden burada bulunduğuna dair bir fikrim yok ama plan çok güzel olmuş Allah muvaffak etsin. Hadi ben mutfaktayım. Hayır Mesutçum sakin. Ne oluyor ya? Mesut'cum evi çeki düzene sokmak gibi kritik bir görevi de size yani sen ve Vedat kardeşime devrediyorum. <laughs> olmaz. Abi benim işim gücüm var. <laughs> oğlum Mesut, bak bu otelin yönetimi çok tanrılı dinler gibi oğlum. Aslında herkesin ne yapacağı belli fakat otelde hiç kimse yok. Adam burada bir saattir bir şey anlatıyor lan. Ağzına kaçıp bir şey söyledin mi? Söylemedik. Bu otelde bizden başka kimse var mı? Yok. E ee? Ya benim yerime bakacak kimse yok buraya. Arkadaş kendisini Manuel Fernandez zannetti ya la. Oğlum bak klima var mı? Nevresinler her gün değişiyor mu? Kahvaltı fiyata dahil mi gibi hayırlı soruların hayırlı cevaplarını ben hallederim. Anladın mı? Abi, olmaz. Tamam. Sadi, Sağ ol. Dikkat et düşürme çok var orada. Abi ben üstüme bir şeyler alayım siz Vedat'ı ayarlayın. Adresleri lobiye bırakın ben hallederim hadi. Lan yani 50 liraya dibi düştü ya lan otomatik Fernandez. Yalnız Ahmet Kural'a bak aynı numarayı ben yapmıştım Pınar köfteyi çakmıştı. Oğlum Feride var ya hayatta anlamaz. Siflidir la o. Sufledir oğlum o. Sifli la işte sifli. Sufle sufle. Sifli lan. Allah Allah. Sadece yalnız var ya temizlikçi kadın madın getirecektik yani. Para var bu, bu. daha ucuza geldi. Biz bayağı iktisatlı adamlar olduk ya la Cemcir lazım. Çak bakayım gel. Çak ulan çak hadi. Hoppa hoppa. Affet misin? Bak buraya bak hemen dağılma. Ne anlatıyorsunuz birbirinize oğlum? Anlatın biz de gülelim lan. Allah Allah. Dayı kusura bakma. Bak buraya bak. Evi düzeltme konusunda çuvalladık Romalı kardeşlerim. Neyi lan? Neyse, tamam o konuya sonra döneceğiz. İkinci aşamadayız. Yani gündelik hayat. Feride'nin doktor olmasıyla gurur duymasını sağlayabilirsek. Duymuyor mu zaten? Ya duyuyor da. Ee sıkıntı ne o zaman? La oğlum bir sus lan bir sus beni sinir etme bir konuş tutmadım ben. <laughs> Feridem doktorluğuyla kendini biraz böyle hani özel hissederse... Öyle değil mi zaten be oğlum? Ya anasını satayım, bir sen eksiktin abi ya. Dön üst üste bindirme, konuşuyorum, konuşuyorum. Aa! Ya üst üste bindirme, konuşuyorum daha ya. Bir ballandırarak gel yaptırmadınız be yavrum. Feride Tekin'i gördü mü hiç? Gördüm ya, görme görmemiştir galiba Hasan ı sam Oğlum çağrılar bilmiyorsa ben nereden bileyim lan? Sadi, şu Tekin'e bir ulaşıver bakalım ya. <laughs> Allah Allah ya Tekin benle ne alaka ben niye arıyorum ya? Ne kadar saçma benim Tekin'i aramam ya adamın asabını bozmayın lan! La hadi ara işte Zehra ya. <laughs> Alo. sen de Zehra'yı ya. Alo Zehra sende bu Tekin numarası var mı ya? He Ahmet'in bir işi varmış da. Ha, Yanında demek. gelsin buraya. Buraya gelsin. Şey A Ahmet diyor ki buraya gelsin diyor. Neredesiniz siz? Gelsin gelsin. gelsin. Bizdesiniz. <laughs> ha. şey yapın o zaman ya bir buraya gelseniz de bir pansiyon. Buna. Murat'a. Pa Murat, a. Murat abinle. Ha. Hadi. Bu ne be? Terence Malik filmi gibi herkes başka tarafa bakıyor. Poz kesmeyin. Geliyorlar işte. Dur! Çekinmesin ağzını bunun kralına! Seni Vedat'tan meter yapmam be lan! Sadi, kızın sevgilisi be oğlum. Tabii tabii. Kızın sevgilisi işte oğlum. Sakin ol. Sakin ol şampiyon. vallahi bayıldı. Onay gelsin, onay gelsin.